İslam'ın kızı diye başlayan, aynen öyle. İslam'ın kızı, sen oyun alanlarının değil, imanın, iffetin, ahlakın, hayanın, edebin sultanısın. Sen burnunu göstermekten utanan anaların evladısın. Ekranlara ve sakallı ağabeylerinin popüler kültürün kurbanlarına sultan demesine aldanmayasın. Umudumuz da duamız da sensin. Hadi buyurun bakalım. İhsan Şenocak'ın bu akıl almaz tweet'i. İlk defa yapmıyor biliyorsunuz. Daha önce de yapmıştı. Bu arada bir tweet, bir yorum geldi. Şuna iki satır bir şey. Ben fonlanıyorum. Beyefendi mi, hanımefendi mi isminizi yazmadığınız için bilemiyorum ama fonlanıyorum. Hem de kim tarafından fonlanıyorum söyleyeyim. Şu anda beni izlemekte olan 677 kişi tarafından fonlanıyorum. Zaman zaman maddi destek de oluyorlar. Ekranda görüyorsunuz zaten. İsimleri açık, gönderdikleri paralar açık. Google üzerinden doğrudan vergilendiriliyor. Fatih'e de bir maaş ödüyorum emeğinin karşılığında. Bu kanal, Fatih ve bana ait olan bu kanal bu şekilde fonlanıyor. Fonlanmayla ilgili ne düşündüğümü ve bugüne kadar ne yaptığımı ayrıca merak ediyorsanız bir önceki videolar serisinde fonlanan medya başlıklı bölümü de izleyebilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Şimdi devam edelim İslam'ın Kızları İhsan Şenocak dosyasına. Şimdi tam da böyle bir zamanda soruyorum size, bu tweet durup dururken niye atıldı? Bu sadece yobazlıkla, gericilikle, efendim bir din aliminin Kur'an'ın kadınlara bakış açısını ifade etmesiyle filan açıklanabilir mi? Valla ben açık söyleyeyim, bu provokasyonun tillahıdır. Özellikle yapılmıştır ve özellikle yapılmaktadır. Ve tam olarak da aslında erken seçime gittiği için Türkiye, hızla bir erken seçime gittiği için AK Parti seçmeninin bazı hassasiyetlerini ve öbür tarafta da CHP seçmeninin, Atatürkçü CHP seçmeninin bazı hassasiyetlerini kaşımak, kabuğunu kaldırmak ve buradan yeni bir kutuplaşma iklimi yaratıp acaba bu seçmenleri yine ikiye bölüp kendi mahallemizde, kendi çiftliğimizde, kendi kafamıza göre takılabilir miyiz düşüncesiyle atılmış bir tweettir. Net. Net. Benim için böyledir. Nereden böyle düşünüyorum? Bir kere ifadeler zaten öyle. Durup dururken nereden çıkıyor? Kardeşim Hatice İlgün bugün Tekvando'da madalya kazandı. Hatice Kübra İlgün. Mesela ona niye yazmıyorsun bunu? Voleybolcu kızlara yazıyorsun. Daha önceki gün olimpiyatların açılış töreninde Türkiye'nin en genç iki milli sporcusu ve milli yüzücüsü, biri Berke, biri Merve. Türk bayrağını taşıdılar ve TRT Spor ekranlarında videosunu yayınladık, hatta telif yedik. Yani onlara niye yazmıyorsun? Merve'ye niye yazmıyorsun mesela? Mayoyla yüzüyor, inanmazsın İhsan Hoca. Ya vallahi billahi.
Valla olimpiyat havuzunda mayoyla yüzüyor bu kız. Milli yüzücümüz. Madalya kazandırıyor Türkiye. Ona niye yazmıyorsun? Niye özellikle bu kızlara yazıyorsun? Neden şimdi yazıyorsun? Neden? Getirsene şu İhsan Şenocak'ın tweetini tekrar. İslam'ın kızı. Bir okuyalım o tweet'i tekrar. Tamamen, tamamen bir provokasyon arkadaşlar. Zaten kimlerin desteklediğini gördüğünüzde daha iyi anlayacaksınız. Sen oyun alanlarının değil, imanın, iffetin, ahlakın, hayanın, edebin sultanısın. Oyun alanları nedir ya? Oyun alanları nedir? Onun bir adı var. Spor, voleybol, yüzme, binicilik, basketbol, futbol. İnanmazsın kadınlar futbol oynuyor. Öyle bir yıla geldik yani 2021. Bunların adı var. Oyun alanı ne? Oyun alanı ne? Sen burnunu göstermekten utanan Anadolu'nun evladısın. Hiç öyle değil. Hiç öyle değil. Burnunu göstermekten utanan falan bir kadının burnuna kadar geldik mi yani? Hani kolu bitti, bacağı bitti, saçı bitti, osu bitti, busu bitti, gözü bitti. Burnuna kadar mı geldik? Burnuna kadar mı geldik? Yani tamamen provokasyon, tamamen provokasyon. Aynen işte bu duyguları, bu infiali yaratmak için yapılmış bir şey. Normal koşullarda gündem bile olmaması gerekir. Bana sorarsanız hedeyip geçmemiz gereken bir tweet. Ama bir gazeteci olarak anlamaya ve analizini yapmaya çalışmakla yükümlüyüm. Onun için kimler desteklemiş bakalım. Şimdi İhsan Şenocak tepki aldıktan sonra şöyle yazıyor. İfademde tek cümlelik bir hakaret yok. İslam'ın kızına ne olması ve olmaması noktasında bir çağrı var. Sermayesi küfür olan ahlak yobazlarıyla hukuk önünde tek tek hesaplaşacağım. Sizin keyfinize göre değil, İslam'a göre konuşacağım. Dilime sövenle hesaplaşmadan canımı alma yarabbi. Hah, bak tam dediğimi yapıyor işte. Bir daha getirsene ekrana o tweet Fatih. Bir anda ne oldu bak bu tweet ve ona gelen tepkiler ne oldu? Dinime sövenle hesaplaşmadan. Biz insanların dinini mi sövüyoruz arkadaşlar? Ne demek şimdi bu? Bunun yobazlıkla falan ilgisi yok. Bu siyasi bir tasarım. Bu senelerdir Türkiye'nin tepesinde Türkiye'yi tel tel bölmeyi amaçlayan ve bunun için her türlü projeyi, her türlü siyasi İslam projesini kullanan ve gerçek mümin ve mütedeyinleri aslında ciddi anlamda rencide eden, Türkiye'nin gençlerini dinden, imandan, kitaptan, Allah'tan soğutan, uzaklaştıran bir siyasi stratejinin, siyasi mühendisliğin son tezahürü. Kimler desteklemiş bu tweet'i bir bakalım mı? Nasıl bir ittifaktan söz ediyoruz? Kimler alkışlamış? Mesela Ebubekir Sofuoğlu alkışlamış. Kimdir kendisi hatırlıyor musunuz?
Yılmaz Özdil için cenaze namazı bile kılınmaması gereken isim diye bahseden kişidir buyurun. Şeytani cephe alışmış, hayrı söyleyen hocalarımıza geri adım attırıp muttaki Müslümanların kızlarını, kadınlarını şer niyetlerine göre yönlendirmeye artık öyle bir şey yok. Hak geldi, batıl zail oldu. Sizi gidi şeytanlar, siz de yok olacaksınız. Bize diyor ya, sizi gidi şeytanlar falan. Hiç üzerime alınmıyorum da. İşte sadece bu tweetler bile bu meselenin bir yobazlık, gericilik, İslami bir duyuru, Kur'an'ın koşullarını kadınlara hatırlatmak gibi hüsnü niyetle yazılmadığını tam olarak bir provokasyon yaratmak, bu provokasyon üzerinden bir siyasi tasarım yapmak için bile isteye tasarlanarak ve tam da böyle bir zamanda yazıldığını ortaya koyuyor. Bakın başka kim desteklemiş? Mehmet Boynukalın. Mehmet Boynukalın'ın tweetini paylaşamıyorum, kendisi beni engelledi. Dolayısıyla gösteremiyorum. Belki Fatih engellemediyse Fatih Twitter'dan bulabilir. Ama Mehmet Boynukalın da o ittifakın, o siyasi tasarım ittifakının isimlerinden biri. Bir başka isim. Kim biliyor musunuz? Mustafa Armağan. Kim o? Mustafa Armağan. Bir o tweet'i getirsin ekrana önce Fatih. Mustafa Armağan'ın kim olduğunu bir hatırlayalım. Bu ülkede terör örgütlerine destek verenler el üstünde tutulup hakkı söyleyenler linç ediliyorsa söylenecek ne kalmıştır? Terör örgütlerine mi? Bak görüyor musunuz nasıl bir siyasi tasarım var burada da? Lütfen bunları yani hakikaten çok dikkatle okuyup anlamaya çalışmak lazım ve bu provokasyonlara da gelmemek lazım. Türkiye bunlardan çok daha büyüktür. Türkiye toplumu da, Türk halkı da bu algılardan çok daha büyüktür. Feraseti de öyledir, vicdanı da öyledir. Kesin olarak çok daha büyüktür. O yüzden bu meselelere çok dikkatle anlamaya çalışmak lazım diye düşünüyorum. Ha, buldu Mehmet Boynukalın'ı. Tesettür Allah'ın emri, Müslüman kadının vakarı, İslam'ın şiar ve sembolüdür. Maraş gibi birçok yerde İstiklal Savaşımız tesettüre yapılan saldırı sebebiyle başlamıştır. Allah'ın emrini hatırlatan hocalar al buyurun. Bak mesele İstiklal Savaşı'na falan geldi. Özellikle yapıyorlar. Türkiye halkını, Türk halkını, Türk toplumunu daha da fazla bölmek için yapıyorlar. Siyasi bir kutuplaşmadan 3 tane fazla oy devşirir miyiz diye yapıyorlar. AK Parti'nin içindeki birbirinden farklı klikler iyice çatışsın diye yapıyorlar. Tamamen tasarlanmış, düğmelere basılmış, önce sen yaz sonra ben destekleyeceğim, sen yazacaksın diyen kirli bir siyasi ittifak oyunu var bu işin içinde. Bunu görmenizi istiyorum ve lütfen Lütfen yani artık senelerdir mahalleler arasında örülmüş olan bu Çin sedleri, Çin duvarlarına, Çin sedlerine aldırmayın istiyorum. Tam tersine özgür düşüncenizle, kardeşlik inancınızla yıkın onları. Yıkın. İnanmayın bu adamlara. Cübbeli Ahmet Hoca, İhsan Hoca hakkı söylüyor. Al buyur. Yani bu adam, bu Cübbeli Ahmet Hoca niye hapis yatmıştı hatırlayan var mı? İslam'ın kızıyla bir alakası var mıydı yattığı hapsin? Niye gözaltına alınmıştı? Hangi gerekçeyle? Bir jet skiler falan vardı. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Neyi konuşuyoruz biz? Biri daha var. Savcı Sayan. Savcı Sayan. CHP'den özellikle devşirilmiş bir siyasetçi. Savcı Bey, Savcı Sayan. O da bu işin içine girmiş. O da destek vermiş bu tweet'e. Mustafa Armağan'da kalmıştık. Dur bir dakika. Şu Mustafa Erdoğan Armağan'ı bir hatırlayalım. Ne diyor Sayın Bahçeli Lozan'la ilgili? Zafer mi hezimet mi diyenler? Çok ağır ifadeler var Lozan meselesinde. Bu Mustafa Armağan ta kendisi değil miydi yeniden bir tarih yazımı girişimine soyunan? Çok iyi hatırlıyoruz biz Mustafa Armağan'ı. Siz hatırlamıyor musunuz? Kim olduğunu bilmiyor musunuz? Terör örgütü diyor. Hangi terör örgütü? Sizin mensup olduğunuz terör örgütü mü? Rica ediyorum lütfen bu çeşit tweetleri, bu çeşit paylaşımları çok dikkatle, sükunetle okuyun. Bir tepki vermeden, bir şey paylaşmadan, altına bir şey yazmadan önce hep şu soruyu sorun. Bu kime yarıyor? Bu kime yarıyor? Ne için paylaşılmış bir tweettir bu? Neden? Neden bugün? Neden şimdi? Neden voleybolcu kızlar üzerinden? Neden? Neden tekvandoda madalya kazanmış Hatice Kübra İlgin aklınıza gelmedi? Neden Türk bayrağını berkeyle taşımış, TRT Spor ekranlarında canlı yayınlanmış Merve Milli Yüzücü'ye saldırmadınız? Neden bu kızlara hedef gösteriyorsunuz? Neden? Neden? Neden şimdi? İttifakı tekrar dikkatlice takip edin. Ebu Bekir Sofuoğlu, Mehmet Boynukalın, Cübbeli Ahmet, Savcı Sayan, Mustafa Armağan. Senelerce çalıştı bu algoritma Türkiye'de maalesef. Çalıştı. Mütedeyyin, gerçek mümin insanların vicdanlarına dokundular. O insanları korkuttular. Öbür tarafta da Atatürkçü, Cumhuriyetçi, Türkiye Cumhuriyeti idealine inanmış insanların hassasiyetlerini sürekli olarak kaşıdılar. Yetmedi Türk'ü, Kürdü, yetmedi Alevisi, Sünnisi, bir kimlik siyasetidir gitti. Herkesi kendi gettosuna, kendi mahallesine, kendi hücresine hapsetmek için ne gerekiyorsa yapıldı bu ülkede. Bitmedi. Yetmedi. Yazık değil mi? Günah değil mi?
Neyse ki gençler böyle düşünüyor. Neyse ki gençler bu toksik siyasi polemik ikliminin çok uzağındalar. Ben öyle düşünüyorum, öyle inanıyorum. Gene vardır mutlaka aralarında radikaller ama bu bakış açısından, bu kompartmanize, bu her şeyi hücre hücre algılayan düşünce sistematiğinden çok uzaklar. Bambaşka düşünüyorlar. Buyurun Hürriyet'in manşeti. Hürriyet gazetesinin manşeti, Umudun Kızları. Bir karar verin ya. Umudun kızları mı, İslam'ın kızları mı? Buyurun bugünkü manşeti, bugünkü manşeti. Ben İhsan Şenocak'ın büyük bir provokatör olduğunu düşünüyorum. Bu tweetlerin tamamen bu maksatla atıldığını düşünüyorum. Tweetleri paylaşan, altına yorum yazan, yayılmasını sağlayan isimlerin izini dikkatle takip ettiğinizde de bunun bir kutuplaştırma projesinin hezeyanları olduğunu net olarak görebilirsiniz. Bahçeli'nin Lozan tweetlerini açın, bir daha okuyun. Size bana söylenmemiş onlar. Birilerine söylenmiş. Anlayana diyelim. <clears throat> Şimdi sosyal medya bir şey daha canımı sıktı. Onu da ifade etmek isterim. Bu bahsi, öyle derler ya eskiler, bu bahsi kapatmadan önce. Filenin sultanlarını bir kere kalpten kalpten kutluyorum. Bu güzel aydınlık yüzlü kızlarımızın hepsinin de yanındayım, arkasındayım. Muhteşem bir mücadele verdiler. Türkiye Cumhuriyeti'ni aslanlar gibi temsil ettiler sahada. Umarım madalyaya da ulaşsınlar. Bakar mısınız enerjinin güzelliğine? Sadece onlar değil. Sadece onlar değil. Bakın bugün güreşte, boksta, yüzücülükte, Türkiye tekvandoda Türkiye'yi temsil eden muhteşem isimler var. Hatice Kübra'yı bulmuş muydum bilmiyorum. Mesela o da şu anda olağanüstü başarılı ilerliyor olimpiyat sürecinde. Onu da kucaklıyorum. Ona da başarılar diliyorum. Onun da yolu açık olsun. Hatice'nin de yanındayız, arkasındayız. Olimpiyatlarda bizim adımıza mücadele eden, Türk bayrağını dalgalandıran, memleketimizi temsil eden bütün güzeller güzeli sporcularımızın tamamını aynı duygularla destekliyoruz. Hiç şüphe yok. Burada siyaset yok, burada kutuplaşma yok, burada hiçbir şey yok. Burada spor var, burada Türkiye var, burada duygudaşlık var, burada bir sevincin ortaklığı var. İşte bakar mısınız çocuklarımızın güzelliğine? Evet, Tekvando'da da şu anda Türkiye olağanüstü iyi sonuçlar alıyor ve hepsini sevgiyle kucaklıyorum.